Murat Ümit Uzun YouTube kanalı ve Giresun Tarafsız Gazetesi'nin takipçileri. Bugün Almanya'nın Dortmund şehrindeyiz. Ee, şu an yanımızda gurbetçi bir kardeşimiz var. Kendisine Giresunspor'u, Giresun'u e, ve Almanya ile ilgili sorularımız olacak. Öncelikle e, hoş geldin kardeşim. Adınız nedir?
Hoş bulduk abi. Ee, benim ismim Hamza Çelik. Ee, Almanya'da doğmuş büyümüşüm. Yani e, bizim zamanında dedelerimiz buraya geldi işte. Biz o zamandan burada doğduk işte.
Evet.
Malatyalıyım abi ben.
Evet.
Ee,
Peki Giresunspor'u takip ediyor musunuz?
tabii abi yani takip derken işitiyoruz abi yani nasıl Süper Lig'de dört büyük takımı yenmiş bir takım yani işitmeyen yoktur galiba artık.
Evet. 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 Peki e, Giresun'la ilgili ne biliyoruz? Daha önce Giresun'a geldiniz mi?
Abi Giresun'a hiç gitmedik abi ama e, fındığı çok meşhurmuş.
Evet.
Valla fındığını bir tabii denemek isterim.
Evet. İnşallah Karadeniz'e gelirsen fındığımızın da lezzetine varırsın inşallah.
İnşallah abi.
Peki e, Almanya'da e, durum nedir? Ekonomik durum nedir? Burada gurbetçilerin e, ruh hali ne, ne haldedir? Yani ekonomik olarak Almanya ne halde? Bunu soralım.
Abi ekonomik Almanya zaten ekonomi olarak çok güçlü bir takım. Ha takım diyorum ülke.
Evet, ülke, ülke, evet.
Ee, yani ekonomisi yani tabii tüm dünyada zaten sıkıntı var ama gerçekten yani insanlar zorlanıyor ama yani çok kötü değil abi. Yani daha geçinebiliyorlar çok e, yani kötü ama yani daha geçinebiliyoruz Allah'a şükür abi.
Evet. Evet. Siz ne iş yapıyorsunuz burada? Yaptığınız mesleğiniz nedir?
Biz abi ben e, telefon e, dükkanı işletiyorum abi.
İsmi nedir? İş yerinizin ismi nedir?
Handypool abi.
Dortmund'da.
Dortmund'da göbeğinde.
Gurbetçiler, e, gurbetçilerimiz eğer e, Dortmund'da yaşayan ya da çevre illerde yaşayan gurbetçilerimiz varsa muhakkak Handy Klinik'ten alışverişini yapabilir bu kardeşimizden. E, hepsini bu merkeze bekliyoruz. Bu alışveriş merkezine bekliyoruz.
Bekliyoruz abi.
Evet, e, Almanya'dan e, e, şu an aktaracaklarımız bu kadar. Röportajlarımız devam edecek. Arkadaşıma çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığı için.
Rica ederim abi.
E, tüm e, takipçilerimize like atmayı ve abone olmalarını tavsiye ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Murat Ümit Uzun YouTube kanalı ve Giresun Tarafsız Gazetesi okurları ve takipçileri. Bugün Almanya'nın Dortmund şehrindeyiz. E, Dortmund'a yakın bir bölgedeyiz ve gurbetçi bir kardeşimizle tanıştık. Şimdi kendisiyle güzel bir röportaj yapacağız. E, öncelikle e, kanalımıza hoş geldiniz. E, e, sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Adım Mahir.
Evet Mahir Bey.
doksan sekizliyim. E, Muşluyum.
Evet.
Böyle.
E, Giresun'la ilgili ne biliyoruz Mahir Bey? Giresun'la e, daha önce bulundunuz mu Giresun'da ya da Giresun'la arkadaşlarınız oldu mu?
Daha önce Muş şey, daha önce Giresun'a hiç gitmedim. Askerde bir arkadaşım vardı, samimi sağlam olan bir arkadaşım Hakan Ceylan. Ona da selam olsun bu arada.
Evet, aleykümselam.
Ee, o kadar.
Evet.
Giresun'la ilgili bilgim bu.
Peki Giresunspor'u takip ediyor muyuz?
Giresunspor'u şöyle, Trabzonspor taraftarıyım.
Evet.
Giresunspor da kardeş takımımız.
Evet.
Giresunspor'u şöyle biliyorum. Sadece Hakan Ceylan'ı, Hakan Keleş'i biliyorum.
Evet.
Ee, kendisini başarılı buluyorum. Düşük, düşük bütçeli. Sonuçta on üç milyon kadro değeri var. E, büyüklere çok sağlam kafa tutuyor.
Evet. Evet.
Zorluklar da çıkarıyor. Deplasmanda sağlam puanlar da çıkarıyor.
Evet.
Yalnız seriyi sürdürmesi biraz zor. Onun için de destek bekliyor.
Evet.
Taraftarlarından destek beklese daha iyi olur.
Peki e, Anadolu kulüpleriyle e, büyük kulüpler arasında bir ayrım olduğunu düşünüyor musunuz bir gurbetçi olarak?
Ee, şöyle, e, İstanbul takımları saltanatı alan bir bölge.
Hı hı.
E, o saltanatı yıkan takım da Trabzonspor, Anadolu'nun abisi.
Evet.
Ee, şöyle, Anadolu takımları İstanbul takımlarına çok yakın davranıyor. İşte bu yanlıştır.
Evet.
Kendi taraftarlarını, kendi taraftarları, kendi kulüpleri desteklerse daha büyük bir seviyeye geleceklerdir.
Evet. Peki buradan Giresunlulara ve Giresunspor taraftarlarına neler söylemek istersiniz?
Belki benim bir sözüme bakmazlar, fazla değerli de bulmazlar ama yine de söyleyeyim. E, kendi kulüpleri onlar için en büyük sermaye, en büyük zenginlikler zaten taraftardır. Taraftar adam, taraftar takımı desteklediği sürece takım büyümeye devam edecek.
Evet. Mahir Bey, bu röportaj için size çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim efendim.
Ee, buradan Murat Ümit Uzun YouTube e, e, takipçilerine like atmalarını ve kanalımızı takip etmelerini öneriyoruz. Hepinize iyi günler, kolaylıklar diliyoruz.